Günaydın annem. Nasıl bir enerjiyle uyandın sen? Gel bakayım buraya. Çok güzel uyandın. Tuvaletin var mı? Hadi gel gidelim tuvaleti yapalım. Kapat annem. Aferin sana. Işığımızı da kapatalım. Dur, dur.
Kapatamıyorum.
Ha, tamam. Rüyayı uyandıralım mı beraber? Tut bakalım elimi. Gel bakalım. Burada değil ki Rüya odasında. Öperek uyandıralım Rüyayı. Olur mu Rüzgar? Nasıl öpeceksin onu? Diye öpmeyeceğiz. Diye öpeceğiz, tamam mı? Bak uyuyor minik kelebeğim. Yavaş. Yavaş oğlum yavaş. Anneciğim. Rüya hadi kalk bebeğim.
Aa!
Yavaş Rüzgar. Uyuyan insan öyle uyandırılır mı? Günaydın anneciğim.
Günaydın.
Aa, bu, bu ne? Bu öksürük nereden çıktı? Sen gece de öksürdün birkaç kere. Dur bakayım ateşin var mı?
Kötü bir haberim var.
Boğazın ağrıyor.
Ve burnum akıyor.
Burnun da akıyor. Evet, sesin gitmiş. <gasps> Rüya. Anneciğim. Rüzgar duydun mu? Rüya hasta olmuş.
Ama ben bir kırılıyor.
Annem. O zaman hadi o zaman kalk. Kahvaltımızı yapalım güzelce.
Ama kalkacak halim yok.
Okul. Ka- O kadar. Tamam, kahvaltını o zaman bugün yatakta yapmak ister misin? Tamam. O zaman bugün sen hasta olduğuna göre çek şu elini ya. Yüzünü bir göreyim. Bugün o zaman sen hasta olduğuna göre kahvaltıda ne olacağına sen karar ver. Ne yapalım bugün kahvaltıda Rüzgar, sen de söyle.
Yumurta keçuka.
Vay, yumurta keko ne ya? Sen ne istiyorsun söyle bakalım. Omlet yapayım mı? Yoksa haşlanmış yumurta kızarmış ekmek mi?
Ama
Omlet de sana bayılır. Peki acaba patates mi kızartsam bu sabah kahvaltıda?
patates.
Haşlanmış yumurta yanına patates, zeytin, peynir nasıl fikir? Yoksa yoksa babanıza söyleyeyim simit alsın, krem peynir simit falan mı yapsak? Ne dersin? Evet, son kararını söyle. Bütün seçenekleri söyledim.
Tavada yumurta.
Bak söylemediğim bir seçenek varmış, tavada yumurta. Tereyağlı yumurta istiyorsun öyle mi?
Ve ama yumurta istiyorum.
Ve tamam. Tamam.
Çivi.
Evet.
Çivi.
Çerim. Salatalık.
Salatalık.
Evet.
Patates.
Kaşar.
Yakıyı baba baba teyi bayanetey'i.
Aa, kaşara ne o dedi. O zaman sen buraya otur Rüya. Sen ben kahvaltıyı hazırlayana kadar sana görev Rüya ile ilgileneceğim. Üstüne yattın. Kız hasta zaten, yorgun. Sen üstüne yatıyorsun. Böyle olur mu? Allah. Bence de olmaz. Bak Rüya'na.
Hadi. O. Bak şimdi araya düşeceksin. Rüya bir şey anlatacağım sana. Ot bak bak bak. Bak çok komik gelecek. Dün gece Rüzgar nereye düştü biliyor musun? Yatağıyla duvarın arasına düşmemiş. Sıkışmış oraya kalmış böyle, o kadar komik ki gece bağırıyor.
Şöyle miydi?
Evet, kafası aşağıdaydı, ayakları yukarıda, çok komikti.
Bir sarılmış mı?
Evet, yorganı da böyle sarılmış sarma gibi olmuş, çok komik görünüyordu. Bak şimdi neler yapıyor kızlar. Bak gene sıkışırsan oraya bu sabah kurtarmam ama ben söyleyeyim sana. Ya biz nasıl bir başladık, nasıl devam ediyoruz? Ben üzüldüm ya, şey olmuş, burnu akmış, öksürmüş diye ama şimdi keyfi yerine geldi. Kalk sen okula git, sen okula git bence.
Ben
<laughs> Evet, sen kırmızı olmuşsun Rüzgar. Bak buradaymış Rüzgar.
Bak kırmızı oldu.
Rüzgar kırmızı. Bu ceviz adamdı o, kırmızı adam değildi. Hadi Rüya'nın yatağını düzeltelim.
Kırmızı adam, kırmızı.
Rüzgar bir şey söyleyeceğim. Rüzgar anneciğim şimdi ciddi bir şekilde beni dinlemeni istiyorum.
Ah! Hayır.
Dinlemeyecek misin?
Hı hı.
Peki ben söylüyorum o zaman. Rüya'nın çok canı sıkkın. Ben onu böyle görmedim. Böyle yatıyor çok yorgun ve halsiz, çok böyle sıkkın.
Ay hadi gel.
Rüyayı güldürebilir miyiz peki sence ikimiz?
Tabii.
Nasıl güldüreceğimizi biliyor musun peki?
<laughs> Lütfen.
Hayır, ben söyleyeceğim şimdi sana. Çorap getir. Koş, çorap çekmecenden iki, bir tane çorap getir. Koş, bekliyorum. Koş koş koş. O olmaz. Mavi de olmaz. Evet, bu çok güzel olur. Gel şimdi.
Bak bak bak.
Çoraplarla, tamam. Birisi senin, birisi benim, tamam mı? Konuşturacağız. Bunlardan kukla yapacağız seninle.
Hadi gidelim.
Hazır mısın?
Tabii hadi gidelim.
Bence bu oldu.
Hadi gidelim.
Arkadaşlar ne diyorsunuz?
Hadi gidelim.
Kuklamız güzel mi? Hadi gidelim. Hadi. Başlayalım mı? Gel otur buraya. Hazır. Bir, iki, üç. Merhaba Rüzgar kardeş, nasılsın?
İyi.
Sen nasılsın desene bana da.
En nasılsın?
Aa, ne kadar değişik bir çocuk. İnsan karşısındakinin halini hatırını sormaz mı? İyiyim ben de. Bu evde bir tane yaşlı teyze varmış.
Buradayım.
Onu arıyorum.
Sen ben anne sen çıkart.
Sen yaşlı teyzeyi... Hayır, çıkartmayacağız. Oyuna devam ediyoruz. Sen yaşlı teyzeyi tanıyor musun?
Anne ama çıkart çıkart.
Peki sen tanıyor musun yaşlı teyzeyi?
Anne çıkart çıkart. Anne.
Tanımıyor musun? Ya çok tatlı ama biraz birazcık huysuzmuş bu yaşlı teyze.
Anne.
<gasps> Rüyanın üstüne basıyorsun dostum. Oturur musun? Rüzgar, Rüyaya moral vereceğiz dedik. Üstüne çıkacağız demedik ya. Ne yapıyorsun? Ama güldürdük seni ya. Oh be, nihayet güldüğünü gördüm. Rüzgar çekil. Ay saçlarını güldürmedi.
Beni hiç güldürmedi.
Hatta canını acıttı sanki. Sa- saçlarını şey yapmış.
Hmm, kızgın Rüya gördün mü işte, daha da kötü oldu. Kuklalarımız işe yarıyordu ama sen saçlarına bastığın için yaramadı. Rüzgar neden böyle yaptın? İşe yaramadı işte. İşe yaramadı. Bu hiç işe yaramadı. Rüzgar bu işe yaramadı anneciğim ya. Süper fikir. Koş. Onun bütün popit. O değil, o değil, o değil. Gitti ya. Bütün popitleri alıp getirelim diyecektim. Koş koş. Hepsini getirelim popitlerin. Bir tane popit mi olurmuş? Bence popitler kesin Rüya'yı çok mutlu edecek. Nerede popitler? Popit, popit. Aa, burada yok. Burada yok. Burada yok. Burada yok. İşte buldum. <laughs> Sen. Ah, koş götürelim Rüya'ya. Rüya baksana ne getirdik. Popit yağmuru. Bir sürü popitimiz var bunlar. Gerçekten yağmur yaptı kafasını, gördün mü? İyi geldi mi popitler sana? Pek değil. Bu da olmadı. Rüzgar, bunda da başarılı olmadık. Baksana öyle bakıyor popitlere sadece. Yüzü yine gülmedi. Arkadaşlar Rüya'yı nasıl güldürebiliriz acaba? Yorumlarınızı yazın hemen. Kukla yaptık, gülmedi. Rüzgar onun üstüne şımardı, gülmedi. Üstüne <laughs> yattı şu an, yine gülmedi. Bir sürü popit getirdik. Gülmedi. Şu an alıyor ama yine gülmüyor. Başka ne yapabiliriz? Yorumlarda yazın. Sizce Rüya en çok neye güler, ne eğlendirir onu? Bekliyorum yorumlarınızı.